İlk düdük geldi değerli izleyiciler. Karşılaşma başladı. Herkese iyi seyirler diliyorum. Anadolu Gençlik Ufuktepe karşılaşması değerli izleyiciler. Tekrardan hatırlatayım. Şimdi kaleci hemen elleriyle hızlıca oyunu hareketlendirdi. Savunmada paslaşmalar. Anadolu Gençlik takımında ileride bıraktı şimdi. Sıyrıldı rakiplerinden bölgede savunma araya girdi, top tekrardan Ufuktepe gücünde kaldı. Şimdi sola doğru bıraktı. İçeri doğru orta. Biraz geriye kal, geride kaldı orta. Topa sahip olamadı. Şimdi Anadolu Gençlik adına uzaklardan bir vuruş. İçeri doğru bıraktı. O bölgede savunma var. Kendi oyuncularından kimseyi göremedi. Sert müdahale. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı. Hızlıca oyunu tekrardan hareketlendirdi Ufuktepe gücü takımı. Aşkın şimdi sola doğru bıraktı. Bir vuruş. Top direkten döndü diyor hakem. Gol mü değil mi tartışmaları sürüyor değerli izleyiciler. Gözler hakemde. Hakem gol değil dedi. Oyun tekrardan hareketlendi. Köşe vuruşunu oyunu kullanacak. Kontratak şansı Ufuktepe gücü adına. Ama o bölgede savunma var. Araya girdi, izin vermedi. Hakem az önceki pozisyonda VAR'a gitmeye bile gerek görmedi değerli izleyiciler. Direkt devam et dedi. Golü vermedi. Anadolu Gençlik takımının gol dedikleri pozisyona vermedi hakem. Şimdi oyun devam ediyor. Emre bıraktı arkadaşına.
Ortadan bıraktı. Aşkı. Emre içeri doğru kaldırdı. Aşkın'a bıraktı. Aşkın tekrardan yerden içeri doğru oynadı. Kontrol etti ama savunma araya girdi. Tekrardan Musa'ya kadar gitti. Orada bir top şans kaybı, kontratak şansı Ufuktepe Gücü adına. Mükemmel sıyrıldı rakiplerinden. Bir çalım daha. Üçüncü çalımı yapamadı. Savunma araya girdi. Kornere gönderdi. Topu fazla ayağında beklendi değerli izleyiciler. Sonuç olarak topu kaybetti. Hakem düdüğünü çaldı. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Bir orta, kaleci uzandı. Kontrol etti topu. Şimdi hızlıca oyunu tekrardan hareketlendirdi. Ters köşeye oynadı. Ama savunma araya girdi, izin vermedi. Etkili bir atak olabilirdi. İyi kontrol etti savunma kafasıyla. Maça iki takım da oldukça etkili başladı. Tempolu başladı değerli izleyiciler. Umarım maç boyu böyle keyifli geçer. İki rakibinden sıyrıldı. Üçüncüsünden sıyrılamadı o bölgede. Atak devam edecek. Pasını bıraktı ama isabetsiz oldu. Zar zor o bölgede kontrol etti topu. Hakem düdüğünü çaldı. O bölgede bir sakatlık söz konusu. Umarım bir şey yoktur. Bir vuruş, gol! Anadolu Gençlik aradığı golü buldu değerli izleyiciler.
Aferin oğlum. Hadi bu. İstersen geldi aşkın. Önünde dur, önünde dur. Bravo. Aşkın gördün de vur ya da boş çıkar. Güzel, haydi döndük.
Kaleci vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek değerli izleyiciler. bir sıfırlık Anadolu Gençlik üstünlüğü var. Tekrardan hatırlatayım. Aşkın Emrecan'a bıraktı. Emrecan içeri doğru doldurdu. Savunmadan önde kaldı top. Geçmedi. Savunmaya geçemedi. Bir top kaybı. Anadolu Gençlik adına kontratak şansı ama savunma yerleşti. Aşkın bir vuruş, kaleci mükemmel çıkardı. Sert topu çıkarmak kolay değil değerli izleyiciler. Kaleci güzel çıkardı.
Emrecan şimdi sağ kanattan hızlıca ilerliyor. Ortaya doldurdu. Savunma kafayla uzanarak mükemmel uçtu, bir kaleci gibi resmen.
Abi bir daha, abi bir daha, abi bir daha.
Sol kanattan ilerleyen Ufuk Tepegücü hata. Savunmaya çarpan top korner. Kaldırdı Alkan'a doğru. Bir vuruş, top dışarıda, iyi vuramadı. Savunmada tek paslar. Mükemmel yetişti o bölgeden. Arkadaşına pasını bıraktı. Tekrardan kendisini aldı. Şimdi yerden bıraktı. Boş kale, top direkten döndü. Aman Allah'ım, inanılamaz. Bu gol nasıl kaçar değerli izleyiciler? Boş kaleden direği gördü. Direği vurdu. Kim olsa atardı. Şimdi karşı atak şansı. Bir vuruş yerden bıraktı. Savunma uzaklaştırdı. Karşılıklı etkili ataklar yapıyor her iki takım da. Maçın temposu gitgide arttı değerli izleyiciler. Sol kanattan gelişen Ufuktepe hata. Savunma orada araya girdi. Hakem düdüğünü çaldı, faul kararı. Ancak faulle dururdu oradaki pozisyon zaten. Şimdi tekrardan Emre'de kalan top. yedi numaralı formasıyla savunmaya bıraktı. Tekrardan Emre. Kaldırdı Aşkın'a doğru ama Aşkın'ı geçti. Savunmada kaldı top, kafayla uzaklaştırdı. O bölgede topa yetişemedi. Köşeye gelişen Ufuk Tepegücü hata. İki rakibin arasında kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı. Hakem barajını ayarladı. Şimdi topun başında kaptan düdüğünü çaldı. İçeride o mükemmel kaldırdı kaleci. Boyunun uzun olma avantajını kullandı. Yükselerek topa hakim oldu. Şimdi Emre'ye doğru bıraktı. Emre kaldırmak istedi. Orada bir müdahale var. Savunmanın önünde kaldı top. Savunma iyi kontrol edemedi ama arkadaşı yardıma geldi. İyi kontrol etti. Şimdi sağdan gelsin Ufuktepe hata. Bir vuruş yerden kaleci son anda uzandı. Gole izin vermedi. Kaldırdı içeri doğru. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Ayakları takıldı. Ayakta duramadı. Şimdi Aşkın. Bir vuruş. Asfaltta dışarıda. Kalecinin orada bir müdahalesi var sanırım. Evet. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Şimdi bir vuruş, gol. Köşe vuruşundan gelen gol. Yerden oynadı. Boş kale yuvarladı. Gol.
Şimdi iki rakibden sıyrıldı. Üçüncüsünden sıyrılamadı savunma. Kendisini siper etti resmen. Top geçen adam geçmez dedi. Şimdi Emre iki kişiyi gördü. Sağa doğru biraz hızlı oynadı. Kaleci açıldı. Mükemmel uzandı. Karşı kaleye kadar. Kalecinin bir müdahalesi var orada.
Önce kaleci, sonra kaleci, önce kaleci, sonra kaleci.
Önce kaleciye faul dedi o bölgede hakem. Sola doğru bıraktı. Bomboş pozisyon. Kaleci son anda. Son anda uzandı. Topu çeldi. Köşe vuruşuyla devam edecek değerli izleyiciler. Yerden oynadı. Tekrardan bıraktı arkadaşına. Şimdi ters köşeye. Savunmadan seken top uzaklaştırdı. Orta alana doğru. Emre topa sahip olduğu bölgede. Sağa doğru bıraktı. O bölgede Emrecan içeri doğru göğsüyle mükemmel bir gol attı değerli izleyiciler. Aman Allah'ım. Böyle gol yok. Mükemmel bir gol attı. Skor üç sıfır değerli izleyiciler. Anadolu Gençlik neler yapıyorsun? Tunahan mükemmel bir gol attı değerli izleyiciler.
Abi geliyor, sakin. Geldi. Emrecan. Açtı. Geldi. Hadi. Gittin, yerindeyim, yerindeyim, yerindeyim. Emrecan İhsan yerinde.
İçeri doğru bıraktı. Kaleci son anda uzandı, kurtardı.
Tuna. Değil mi?
Hmm.
Girdi içeri girdi abi.
Bayağı doğru geçti.
Buradayım abi.
Bir vuruş daha, gol geldi, gol. Bu sefer golün adı Emre değerli izleyiciler. dört sıfır oldu durum.
Aferin aşkım.
Hızlıca başlattı oyunu şimdi. Göğüs. İkinci gol Emre. Şimdi değerli izleyiciler, penaltı kararı geldi. Bir vuruş, gol. Okan'ın penaltı golüyle değerli izleyiciler Ufuktepe Gücü farkı üçe indirdi. Okan dedi değil mi? Aşkın bir vuruş, mükemmel bir gol daha geldi aklından. Hakemin de düdüğü geldi. Gol, gol, gol. Golü attı ve ilk devre sona erdi değerli izleyiciler. Düdük geldi değerli izleyiciler. İkinci yarıya Ufuktepe Gücü başladı. İlk yarıda beş birlik Anadolu Gençlik üstünlüğü var. Yerden bir vuruş, kalecinin önünde kaldı top değerli izleyiciler.
Bir daha, bir daha. Bir daha. Kendi yavaş, kendi yavaş.
İçeri doğru bıraktı. Bomboş pozisyon, bir vuruş, gol. İkinci yarıda hemen gol geldi. Ufuktepe Gücü skoru beş ikiye getirdi değerli izleyiciler. Furkan'ın golüyle skoru beş ikiye getirdi Ufuktepe Gücü takımı değerli izleyiciler.
Oyun kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Rakiplerinden sıyrıldı. Bir vuruş gol! Üst üste üst goller biliyor Ufuktepe Gücü takımı değerli izleyiciler. Skor beş üçe geldi. Vuran golüyle değerli izleyiciler Ufuktepe üst üste bulduğu iki golle skoru beş üçe getirdi. Furkan dedim ama. Şimdi bir vuruş daha kaleciden seken top, atak devam edecek kaldığı yerden. Kaleci savunma bir vuruş direkten kaleci savunmaya bir vuruş gol. Ufuktepe'nin golüne hemen karşılık verdi Anadolu Gençlik takımı. Şimdi onu buluruz. Oyun tekrardan kaldığı yerden başladı değerli izleyiciler. Şimdi kaleci Burak'ın presi var o bölgede, etkili olmadı. Top tekrardan Anadolu Gençlik takımında kaldı. Uzun oynadı o bölgede. Kaleci yükseldi, aldı topu. altı üç değerli izleyiciler, maçın skoru tekrardan hatırlatayım. Anadolu Gençlik takımının üstünlüğü söz konusu. Uzaklardan bir vuruş kalecinin kucağında kaldı. Sert bir şut olmadı değerli izleyiciler. Kaleci rahatlıkla kontrol etti.
Orada bir top kaybı, şimdi ilerliyor. Yerden kaleci uzandı, kurtardı ama o bölgede bir faul kararı. Emre'ye de bir sarı kart çıktı değerli izleyiciler. Emre sarı kartı gören isim. Hakem barajını ayarladı. Düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. Bir vuruş, şimdi savunmanın müdahalesi, top. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Hakem düdüğünü çaldı. İçeri doğru bir vuruş, gol! altı dört oldu skor değerli izleyiciler. Ufuk Tepegücü biz buradayız diyor. Emre o bölgede aldı topu. Sıyrıldı rakiplerinden. Bir vuruş az farkla dışarıda. Neler yapıyorsun Emre, neler? Bugün Emre gerçekten mükemmel performans sergiliyor. Kendisini tebrik ederim. Önüne boşaltmaya çalıştı. Açısı da daraldı. Vuruşunu yaptı. Top dışarıda kaldı. Güzel sıyrıldı rakibinden. Şimdi önü boşaldı. İlerliyor. Sağa doğru mükemmel bıraktı. Aşkın o bölgede. İçe doğru bıraktı. Yerden Emre'de kaldı. Bir vuruş. Kaleci son anda araya girdi. Çok kritik bir hamle. Bugün Ufuktepe kalecisi, kalecisi de devleşiyor resmen. Çok güzel performans sergiliyor. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek değerli izleyiciler. Maçta gergin anlar yaşanıyor son anlarda. Şimdi yerden bir vuruş. Savunmadan ters bir müdahale. Tekrardan köşe vuruşu. Ufuktepe gücü iyice bastırıyor değerli izleyiciler. İçeri doğru kaldırdı. Kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı. Bir vuruş farklı şekilde dışarıda. Uzun oynadı kaleci, bir kafa vuruşu, gol! Mükemmel bir gol attı Turan. yedi dört oldu skor değerli izleyiciler, Turan. Ortadan doğru Emre'yi oynadı. Emre şimdi sola doğru bıraktı. Turan.
Yerden bıraktı. En arka bölgeye doğru bir vuruş. Kaleyi bulmadı top şimdi Ufuktepe adına. Kontratak şansı. Sağa doğru bıraktı. O da içeri yokladı. Arka alana doğru bıraktı. Şimdi önü boş. Vuracak mı? Açısını daralttı. Yerden bıraktı. Kimse vuramadı o bölgede. Bir vuruş, gol. Fark tekrardan ikiye indi değerli izleyiciler. Skor yedi beş, tekrardan atılan tim. Rakibinden sıyrıldı. Şimdi Anadolu Gençlik takımı tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında izin vermiyor topa. O bölgede topu da kazandı. İleri doğru Aşkın oynadı. Aşkın sıyrılabilecek mi rakibinden? Birinci rakibinden sıyrıldı. Bir vuruş az farkla dışarıda. Şimdi içeri doğru sokuldu. Savunma uzaklaştırdı. Atak kaldığı yerden devam edecek. O bölgede dört üç kişinin arasından mükemmel sıyrıldı. Ama şimdi bir vuruş az farkla dışarıda. Hakem son düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. Anadolu Gençlik kazanıyor bu gece iki farkla, skor yedi beş.